Türkçe Peri Masalları.
Momotaro. Dağlarla nehirlerin arasına gizlenmiş sakin bir köyde, her şeye sahip yaşlı bir çift yaşardı. Tek eksikleri, evlerini neşe ve kahkahayla dolduracak küçük bir çocuktu.
Kocacığım, şuradaki şeftalinin büyüklüğüne bak.
Ya gözlerim bana oyun oynuyor ya da bu Japonya'daki en büyük şeftali. Baksana, festival davulu kadar.
Bana yardım et. Böyle güzel bir şeyin çürümesine izin veremeyiz.
Oba-san şaşırtıcı bir güçle devasa şeftaliyi kıyıya çeker.
Daha önce böyle bir şey görmemiştim. Güzelce olgunlaşmış, mis gibi kokuyor ve gizemli.
Onu eve götürelim.
Bu şeftali keçi gibi inatçı. Ah.
Oji-san, şeftalinin kabuğunu soymak üzereyken mucizevi bir şey olur.
Bu bir çocuk. Çok güzel bir erkek bebek. Dileklerimiz sonunda gerçekleşti.
Bu bir mucize. Gerçek bir mucize.
Mükemmel bir çocuk. Canlı, sevgi dolu ve bizim.
Göklerden gelen bir şeftaliden doğdu. Ona Şeftali Çocuk Momotaro diyelim.
Baba, anne.
Oğlumuz. Sevgili oğlumuz.
Yaşlı çift, yıllarca içlerinde biriktirdikleri çocuk sevgisiyle Momotaro'yu büyütmeye başlar. Momotaro diğer çocuklardan daha hızlı büyüyüp serpilir. 15 gün içinde 15 yaşında güçlü bir delikanlıya dönüşür.
Momotaro, Momotaro. Oni iblisleri yine saldırdı.
Sakin ol Kenta. Neler olduğunu anlat.
Kıyıdaki köyü bastılar. Hasadı, hazineyi, her şeyi çaldılar. Köylüler perişan halde. İnanamıyorum.
Doğru Momotaro. Onigashima'nın iblisleri köyleri acımasızca yağmalıyor. İnsanların emeklerini çalıp götürüyor.
Onigashima, İblis Adası. Halkımıza dehşet saçmalarına izin veremeyiz.
Liderleri büyük Oni Akan Doji, kurnaz ve korkunç bir adamdır. Hiçbir savaşçı ona meydan okumaya cesaret edemedi.
O zaman bunu ilk ben yapacağım. Onigashima'ya gidip onları durduracağım. Halkımız korkusuzca yaşayacak.
Hı? Ama Momotaro, daha çok gençsin.
Oğlum, başkaları için her şeyi göze alacak mısın?
Anne, baba, bana doğruyla yanlışı siz öğrettiniz. Masum insanlar acı çekerken nasıl durabilirim? Onları kurtarmam gerek.
Oğlum, seni durduramayız. Ama seni hazırlayıp sağ salim dönmeni dileyebiliriz.
Oboasan o gece hiç uyumadı. Oğlunun çıkacağı tehlikeli yolculuk için özel bir şey hazırladı. Kibi dango, yani darı köfteleri.
Bunlar sıradan köfteler değil Momotaro. İçlerine eski bir büyü kattım. Sana güç ve cesaret verecek.
Anneciğim, sevgini de yanımda taşıyacağım.
Bu katana babama, ondan önce de onun babasına aitti. Nesiller boyu ailemizi korudu. Artık sana geçiyor.
İkinize de söz veriyorum. O iblisleri durdurup döneceğim.
Unutma, gerçek güç kılıçta değil zihninde ve yüreğindedir. Üçünü de iyi kullan.
Sürekli aklımda olacaksınız. Döndüğümde yeniden aile olacağız.
Momotaro, annesiyle babasının duaları, atalarının kılıcı ve annesinin sihirli köftesiyle yola çıkar.
Atalarımız onu koruyor.
Momotaro daha yolculuğun başındayken,
Vay vay vay. Üstünde göreve çıkan kahraman havası var.
Sende de konuşan köpek havası var. Adım Momotaro ve haklısın. Oni iblislerini durdurmak için Onigashima'ya gidiyorum.
Onigashima'ya mı? Tek başına mı? Ya çok cesursun ya da aptalsın.
Bana katılır mısın? Dostlarla paylaşabileceğim sihirli köftelerim var.
Sihirli köfteler mi dedin? Yolunu kaybetmene engel olacak biri lazım. Anlaştık. Oo, bu çok lezzetli bir büyü. Pekala delikanlı, kendine bir yol arkadaşı buldun. Adım Inu. Hadi şu iblisleri terbiye edelim.
Yolun biraz ilerisinde zeki bir maymun önlerine atlar.
Rahatsız ettiysem kusura bakmayın lütfen. Yanlış duymadıysam Onigashima'dan bahsediyordunuz.
Harika. Bir kulak misafiri eksikti.
Benim adım Saru ve Japonya'da bulabileceğiniz en zeki maymunum. Bu yollar tuzaklar ve hilelerle dolu. Güçten çok akla ihtiyacınız var.
Kilitleri açıp duvarlara tırmanabilir misin? Hızlı düşünebilir misin?
Balıklar yüzebilir mi? Bu köpek huysuzlanır mı? Sorduklarını ve daha fazlasını yapabilir miyim? Evet, yaparım.
<laughs> Öyleyse ekibe hoş geldin. Zekana fazlasıyla ihtiyacımız olacak.
Oo, işte buna alışabilirim. Hadi maceraya çıkalım.
Yollarına devam ederken görkemli bir sülün gökyüzünden süzülerek önlerine iner.
Durun! Adım Kiji. Bu diyarda benden hızlı uçan kuş yoktur. Görevinizle ilgili fısıltıları rüzgardan duydum.
Aman ne güzel. Bir tane de dramatik kuş. Ekip şimdi tamamlandı.
Şunu unutma köpek. Havadan yapacağım keşif sayesinde tehlikeyi sizden önce görürüm.
Bu konuda haklı.
Kiji, yeteneklerin bizim için çok değerli. Bize katılır mısın? Paylaşacak bir köftem daha var.
Madem ısrar ediyorsun, köylülerin iyiliği için kabul ediyorum. Bunun sihirli köfteyle ilgisi yok. Oo, olamaz. Gerçekten bu muhteşem.
Artık zeka, kanatlar ve saf yakışıklılık var.
Sanırım zeka, kanatlar ve çeviklik demek istedin.
Bunları sayarken hava üstünlüğünü de unutmayalım, tamam mı?
<laughs> Galiba çok iyi anlaşacağız. Hep birlikte Onigashima'ya gidiyoruz.
Adalet için.
Adalet için!
Günler süren zorlu yolculuğun ardından sonunda Onigashima'ya yani İblis Adası'na ulaşırlar.
Burası oldukça karanlık ve kasvetli.
Surlarda 15 Oni muhafızı saydım. Büyük ve kaba yaratıklar. Duruşları bile kötü.
Korkunun kokusunu alıyorum. Hayır, sanırım bu benim kokum. Hayır, kesinlikle Oniler. Çalınmış hazine ve verilmiş kötü karar kokusu.
Ön kapı sıkı korunuyor. Akıllı davranmamız gerekiyor.
Akıl benim ikinci adım. Surlarda bir zayıflık fark ettim. Doğu kanadında gevşek tuğlalar var.
Batı surlarında dikkatlerini dağıtırım, maymun da doğudan sızar.
Ben de Momotaro'nun yanında olacağım. Bir savaşçının sadık köpeğiyle kapıyı tekmelemesi ne kadar ciddi olduğunu gösterir.
Unutmayın, birlikte çalışacağız.
Birlikte.
Birlikte.
Momotaro ve arkadaşları kalenin içinde korkunç Oni sürüsüyle karşılaşır.
Bir çocuk hayvanlarıyla kudretli Oni'ye meydan mı okuyor? <laughs>
Baskınlarınıza son verip çaldıklarınızı geri almaya geldik. Sakince teslim olmazsanız sonuçlarına katlanırsınız.
Saldırın!
Şimdi planı uygulayın.
Hava saldırısı! Buna ne diyorsun ha? Peki şuna? Kusursuz şekilde gagalarım.
Şuna bir çelme, şuna küçük bir tekme. İrisiniz ama pek de zarif değilsiniz.
Ben de buradayım zorba müsveddeleri. Beni yakalayamazsınız. Aa, sopalarınız düştü mü? Daha iyi nişan almalıydınız.
Zorbalığın bugün sona eriyor Akandoji.
Dört farklı bedende tek vücut gibi hareket ettiler. Kiji göğün gücü, Saru kurnaz numaraları, Inu cesur havlamaları ve Momotaro da yüreğiyle.
Hey Momotaro, çalınan hazineler bu kulede.
Büyük kırmızıyı oyalıyorum.
Hav hav! Kapı güvende, kaçamazlar.
Güzel dövüşüyorsun Oni lideri ama onurun yok. Fakirlerden çalıyorsun. Gerçek güç başkalarını korumaktan gelir, dehşet saçmaktan değil.
Nasıl? Bu nasıl oldu? Bir çocukla üç hayvan koca iblis kalesini yenmeyi nasıl başardı?
Çünkü kendimizden daha büyük bir şey için geldik. Burada adalet için ekip halinde savaştık.
Ayrıca bu işte gerçekten çok iyiyiz.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Partiler ve özel etkinlikler için müsaitiz.
Momotaro ve cesur dostları köye zaferle döndü. Tamamen değişip alçak gönüllü hale gelen Oniler baskın yapmayacaklarına dair söz verdiler.
Şeftali Çocuk, Momotaro ve cesur dostları Inu, Saru ve Kiji için 3 kez çok yaşa!
Yaşasın Momotaro ve dostları! Yaşasın Momotaro ve dostları! Yaşasın Momotaro ve dostları!
Mucize oğlumuz sonunda bize geri döndü.
Sen gerçek bir kahramansın.
Bu işi tek başıma yapamazdım. Inu, Saru, Kiji. Asıl kahraman onlar. Sihirli köftelerini de unutmamak lazım. Birbirimizi bulup tek yürek olduğumuz için başardık.
Vay canına. Bu şöhreti tek başına almana izin veremezdim şeftali çocuk.
Operasyon zordu. O yüzden zeki birinin yönetmesi gerekiyordu.
Havadaki kahramanlıklarımı unutmayın.
Anne, baba, eve ailemizin yeni üyeleriyle döndüm.
Ailemiz artık daha büyük ve daha güzel.
Güvenebileceğin dostlara sahip olmak, ortak bir amaç için birlikte çalışmak ve korkutucu olsa bile her zaman doğru olanı savunmak. İşte beni ben yapan şey bu.
Şeftali Çocuk Momotaro efsanesi böylece doğdu. Hayattaki en büyük hazineler altın ya da mücevherlerden değil, kurduğumuz bağlar ve birlikte yaptığımız iyiliklerden oluşur. O günden sonra Momotaro ve üç dostu birbirlerinden hiç ayrılmadılar.